Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz bin dokuz yüz seksen sonrası Türk şiiri. bin dokuz yüz seksen sonrasında yaşanan sosyal, siyasi ve ekonomik olaylardan Türk edebiyatı da derinden etkilenmiştir. Bu dönemde toplumcu gerçekçi anlayışı egemenliğini yitirmiş. Dikkat edelim, toplumcu gerçekçi anlayış egemenliğini yitirmiş. Bireysel eğilimler çoğalmıştır. bin dokuz yüz seksen sonrası Türk şiirinde ortak bir poetikası olan belirli bir eğilim ya da edebi topluluk oluşmamış, yeni arayışlar içine giren şairler şiirlerini bireysel olarak dergilerde yayınlamışlardır. Bu dönemde dergiler Türk şiirinin gelişiminde önemli bir işleve sahiptir. Baki Asiltürk, Türk şiirinde bin dokuz yüz seksen Kuşağı adlı kitabında bin dokuz yüz seksen sonrası şiiri şöyle tasnif eder. İmgeci şiir, anlatımcı şiir, gelenekselci şiir, toplumcu gerçekçi şiir, yeni garipçi şiir, folklorik mitolojik şiir, metafizik şiir. Bu dönemde Haydar Ergülen, Hüseyin Atlansoy, Seyhan Erözçelik, Lale Müldür, Ahmet Erhan ve Küçük İskender gibi şairlerin şiirin hareketliliğini sağlamışlardır. bin dokuz yüz seksen sonrası Türk şiirinin özellikleri ise şunlardır arkadaşlar. Şiirlerde imgeye ve uzak çağrışımlara önem verilmiştir. Bu yönden şiirler ikinci yeni şiiriyle benzerlik göstermektedir. İkinci yeni sonrası toplumcu şiirde olduğu gibi ideolojiyi şiirlerinde öncelikli bir öge olarak görmemişlerdir. Gelenekten etkilenmiş bir topluluktur. bin dokuz yüz seksen sonrası edebiyatımızdaki şiir temsilcileri arkadaşlar. Şiir düz yazıya yaklaştırılmış, şairler kapalı bir anlatım benimsemişlerdir. Bu dönem şairleri birlikte dergiler çıkarmışlardır. bin dokuz yüz seksen şairleri için ortak bir anlayıştan çok grupların ve kişilerin ayrı ayrı şiir anlayışından söz edilebilir. Yazko Edebiyat, Üç Çiçek, Şiir Atı, Sonbahar gibi dergiler bu dönemde etkilidir.
Temsilcileri ise şunlardır. <clears throat> Abdülkadir Budak, Adnan Özer, Haydari Ergülen, Hulki Aktunç, Hüseyin Atlansoy, Veysel Çolak, Küçük İskender, Lale Müldür, Metin Cengiz, Nevzat Çelik, Sedat Umran, Osman Konuk, Tuğrul Tanyol, Seyhan Erözçelik, Murathan Mungan bin dokuz yüz seksen sonrası Türk şiirinde öne çıkan şairlerdir. bin dokuz yüz seksen sonrası şiirin önemli temsilcileri şunlardır arkadaşlar. Birincisi Haydar Ergülen. Üç Çiçek dergisini çıkarmış, Şiir adlı dergisinde emeği geçmiştir. Aşk, kardeşlik, yaşantılar, çocukluk gibi konuları çoğunlukla imgeli ve mecazlı bir dille işlemiştir. Alevi Bektaşi şiir geleneğiyle birlikte Cemal Süreya ve Behçet Necatigil ile yakınlıklar kurmuştur. Eserleri ise şunlardır. Karşılığını bulamamış sorular, Sokak Prensi, Prensesi, Kavareden Emekli Bir Kız, Kız Kardeş, Kırk Şiir ve Bir. İki diyoruz Hüseyin Atlansoy. Mistik, metafizikçi yönü ağır basan bir şairdir. Metropol hayatını ve ilişkilerindeki hızlı değişimi konuşma dilinin imkanlarından yararlanarak ironik bir biçimde işlemiş bir sanatçıdır. İlaç isimleri şiirlerinde bolca yer alır. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. İlaç isimleri şiirlerinde bolca yer almaktadır. Kimin şiirlerinde bolca yer almaktadır? Hüseyin Atlansoy. bin dokuz yüz seksen sonrası edebiyatımızın önemli temsilcilerinden olan Hüseyin Atlansoy. Eserleri ise şunlardır. İntihar İlacı, Balkon Çıkmazında, Efendilik Tarihi, İlk Sözler, Şehir Konuşmaları, Kaçak Yolcu, Sebepsiz Hüzünler, Sebepsiz Hüzünler Sultanlığı, Karşılama Töreni, Gizleyen Özne, Metropol İnsanları. Cumhuriyet dönemi halk şiiri arkadaşlar.
Cumhuriyet Edebiyatı ile birlikte halk kültürüne büyük önem verilmiş, folklor ve halk dili araştırmaları akademik kimlik kazanmıştır. Bu dönemde halk şairleri toplumsal sorunlar karşısında halk bilincini ve halk bakış açısını yansıtmışlardır. Bu dönem halk şairleri şiirlerinde geleneksel konuların yanında güncel konuları da işlemişlerdir. Halk şairleri usta çırak ilişkisi içinde yetişmeye devam etmişlerdir. Genel olarak saz eşliğinde şiir söyleme geleneğinin taklitçisidirler. Saz çalma geleneğine uymayıp sadece şiir yazan şairler de vardır. Örnek Abdurrahim Karakoç gibi. on dokuzuncu yüzyıl halk şiirine göre Cumhuriyet dönemi halk şair şiirleri daha sade bir dille söylenmiştir. Cumhuriyet dönemi temsilcileri ise şunlardır: Aşık Veysel, Abdurrahim Karakoç, Aşık Mahsuni Şerif, Aşık Peymani, Şeref Taşlıova, Murat Çobanoğlu, Neşet Ertaş, Yaşar Reyhani. Arkadaşlar gelecek dersimizde Cumhuriyet dönemi şairlerin önemli özelliklerinden devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.